Güzel yavrularım, herkese hayırlı günler. Ben boş zamanlarımda habire örgü örüyorum ve ihtiyaç sahiplerine ya da e, komşularıma, çevreme, e, akrabalarıma, eşe dosta götürüyorum ve mutlu oluyorum. Bu bir etek, sizce nasıl olmuş? Aha da bu da bir bluz. Bu da ki bebek için, yeni doğan için. Aha da bir de en küçücüğü yeni doğdum muydu? Bunlar da, bu da tulum. Nasıl olmuş sizce? Yeni bitirdim. Aha da bu pembe, işte bu bayağı oldu biteli. Bacağı da açıldı. Nasıl olmuş güzel yavrularım? Aha da eten bir de beyazını işledim. Aha da bir de tulum bu. Aha da diyeceksin ki Ümmü anne bunların hepsi küçük küçük. Büyüklerini de işledim. Aha da bu da okula giderken giyme. Bakın güzel yavrularım. Aha da bu da kocaman okula giderken giyecek ya. Aha da bu da bizim köyün <laughs> modelinden. <laughs> Nal olmuş. Güzel değil mi? Emin olun güzel yavrularım, bunları giydirdiğim zaman, o çocuklara böyle hediye ettiğim zaman o kadar çok mutlu oluyorum ki ne. Bakın. Bunlar erkek çocuklarına. Şimdi erkek kız fark etmiyor. Bakar mısınız, bunlar büyük de var. Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Nasıl olmuş? Allah'a emanet olun. <laughs>